Herkese merhaba, günaydın. Şu an saat yedi kırk beş sekize doğru geliyor. Ee, ben sabah erken kalktım ve, e, spora geleyim dedim. Üç gündür, bu üçüncü günüm zaten geliyorum. Ve gayet iyi gidiyor şimdilik. Burada, e, böyle eve yirmi dakika, e, yirmi beş dakika yürüme mesafesinde. O, o kadar terlen, terledim ki gözlerim, gözlüğüm buğulanıyor. Böyle daha iyi galiba. Ee, bir park var, gölet var burada. Şurası işte. Şurası. Ee, orası böyle bir gölet. Zaten video çektim. Onu da eklerim. Ee, güzel bir yer aslında burası. Bayağı bir kilometre falan da yürüyüş parkuru var. Birazcık arkadan geçiyor orası ama insanlar video çekerken bana bakıyorlar diye orada çekmedim. Ee, böyle buraya geliyorum. Bu üçüncü günüm dediğim gibi. Hızlı tempo yürüyüş yapıyordum. İki gündür kırk dakika, kırk dakika. Ee, bugün hafiften dün de birazcık başlamıştım. Koşmaya da başladım. Çok hafif koşuyorum. Hemen yüz metre falan anca koşuyorum. Biraz dinleniyorum. Tekrar koşuyorum falan. Öyle şimdilik iyi gidiyor. Sporu da böyle hayatıma katmış oldum. Umarım bugün çok verimli bir gün olacak. kırk dakika işte burada yürüyeceğim. Hemen eve gidip duşumu alıp kahvaltımı yapıp çalışmaya başlayacağım diye umuyorum. Öyle video çekeyim dedim. Ha, ben buraya neden yürüyerek gelmiyorum da arabayla geliyorum? Çünkü, e, yürüyüş yolu hani çok uzun değil aslında, yirmi beş dakika ama, e, çok kötü bir yol. Ve zaten hani yirmi dakika buraya geleceğim, yirmi dakika döneceğim, kırk dakika ediyor. E, burada da yirmi dakika yürüsem, yani o kadar yolu bu kadar, yirmi dakika yürümek için mi geçiyorum? Ve çok kötü o yol. Kaldırımlarda arabalar park edili, yürüyecek yer yok. Sıkış tepiş falan hiç sevmiyorum. O yüzden, e, arabayla gelmeye de üşeniyordum. Yani araba çıkartmak da saçmalık oraya falan diyordum. Ama dedim ki yani artık bir şeyler <laughs> yapmak lazım. Güzel oluyor burası sabahları erken. İki gündür saat sekiz buçuk dokuz gibi geliyordum. Bugün daha erken kalktım. yedi kırkta buradaydım. Ee, daha iyi oluyor sanırım. Ben video çektiğim için birazcık daha yavaş gidiyor. Bugün bir saate yakın kalacağım herhalde. Ama, e, gayet iyi yani. Şu an terim soğumadan hemen tekrar koşmaya başlayacağım. Sporumu yaptım. kırk dakika yaptım gene sanırım. Evet, kırk dakika oldu. Ee, biraz video çektim ama gene dört tur attım. Bir turum on dakika sürüyor çevresinde. Yani yürüyerek on dakika sürüyor. Koştuğum zaman biraz daha, e, kısa sürüyor. Ama ben video çekmek için falan durduğum vakitleri, e, kaybettiğim vakitleri koşarak kazandım. Gene kırk dakikada dört, e, tur atmış oldum. Aslında bugün beş tur atmayı düşünüyordum çevresinde. Ama çok yoruldum, çok terledim. Artık yeter yani, saat sekiz buçuk oluyor. Neredeyse sekiz yirmi beş şu an. Eve gidene kadar sekiz buçuk olacak. Duş aldım, bir kahvaltı yaptım falan, dokuz buçuk olacak. O yüzden çok uzatmadan yeter dedim. Ve eve gidiyorum. Kahvaltıda görüşürüz. Kahvaltı için böyle bir şey yaptım. Biraz güzel görünsün diye kaba koydum.
Burada devamı var. Aslında yaptığım üç kaşık yulaf, bir ölçü kadar bu protein tozundan, bir çay kaşığı kadar, belki yarım çay kaşığı kadar kabartma tozu koyup birazcık soya sütüyle açıp pankek hamuru yapıp pankek yapmaktı. Ama soya sütünü biraz fazla koyunca çok sıvı oldu. Ben dedim ki büyük tavaya dökeyim şuna. E, krep olur. Hani öyle yaparım. Ama hepsini birden boca ettim. Pişerken ama katılaştı. Bayağı pankek moduna döndü. Yani birazcık az az yapsaymışım pankekler olurmuş aslında. Kocaman yapınca bir de erken çevirmeye çalıştım. Çevrilmedi. Hani böyle parçaladım. Küçük kekler gibi yaptım. Şimdi bu almadığı için fotoğrafı bunu da çektim ama artık. Hem de üzerine e, aşureden kalan böyle bütün e, kuru yemişlerin kırıkları var. Ceviz, fındık, fıstık. Badem yok galiba içinde. Ondan attım bir kaşık daha. Yarım muz dilimledim. Buzluktaki birazcık vişnelerden çıkardım. Buna sığmadığı için hepsini başka bir tabağa alıp yiyeceğim şimdi onları. Ara verdim. Şimdi ah, birazcık tırstım. Kahve yaptım. Şimdi tekrar çalışmaya döneceğim. Saat şu an on iki elli. Ben öğle yemeğimi yiyeceğim. Salata yaptım hemen hızlıca. Salatalık, domates ve biraz yeşillikle kalan yeşillikle. Bir de yine dünden kalanları yiyorum. Önceki günden kalan mercimek köftesi ve dünden kalan falafel. Geçen de falafel yemiştik. Ama bu falafeli hem çok beğeniyoruz. Gerçekten çok lezzetli. Superfresh'in Migros'larda satılan falafeli. Hem de dün akşam elektrik kesikti. O yüzden hiçbir şey yıkayıp e, yemek yapacak durumum yoktu. Bayağı uzun süre kesikti. Ya dışarıdan Komagene'den çiğ köfte söyleyecektim ya da bunu yapacaktım. Bunu yapmayı tercih ettim. Ya, e, üzerine de tahin sos döktüm. Tahini limonla karıştırıp birazcık suyla açmıştım. Dünden kalan o da. O ve turşu var. Böyle bunları yiyeceğim. Yine tabii ki e, öğle yemeği yerken Prens izleyeceğim. Sonra da devam edeceğim buna. Saat on dört kırk dört. Ben hala çalışıyorum. Kendime bir bitki çayı yaptım. Sallama e, Migros'un M-Life çaylarından varmış. Hangisi bilmiyorum. Onu da yaptım. Çok güzel kokuyor. Ekinezalı falan olan bir şey bu. Baya güzel kokuyor. Bunu içeceğim. Tekrar çalışmaya başlayacağım.
Lahanaların hepsini sardım. Ama sanırım biraz küçük bir tencereye koymuşum. Ağzına kadar doldu ve taşıyor. Şu an en kısıkta ama en büyük ocağın en kısığında. Geniş diye en büyük ocağa koydum ama küçük ocağa alsam daha iyi olacak galiba. Bu arada bir de şuradan şu karışık çerezden yedim bir avuç. Çekmemişim. Bir tane de pestil yedim. Selam, şu an saat yediyi çeyrek geçiyor. Akşam yemeği yiyeceğiz birazdan. Bir tane mercimek çorbası yaptım. Hemen hızlıca düdüklüde süzme mercimek. Sarma çok güzel olmuş. Bir tane tadına baktım. iki üç tane falan sarma yiyeceğim galiba. Limon mutlaka sıkın lahana sarmasına. Bunun ayrıntılı tarifine de link bırakmışımdır daha önce yaparken herhalde veya şimdi bırakırım. O linki tıklayarak izleyebilirsiniz. Benim en çok izlenen videolarımdan biri oldu. Annemle beraber yaptığımız, daha doğrusu annemin yaptığı sarma. Ben de ilk defa yaptım bugün. Ve gayet başarılı oldu. Hemen yanına bir salata yaptım. Çok sıcak. Ee, yeni kapattım bunun altını. O yüzden tabağa koydum birazcık soğusun diye. Öyle. Akşam bir şeyler yersem gene gösteririm. Zannetmiyorum ama yemeyebilirim. Çünkü birkaç akşamdır akşamları yemekten sonra bir şey yemiyorum. Eğer başka bir şey yememişsem izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.